Merhaba arkadaşlar, iki Şubat iki bin yirmi altı ve bahar dönemi ders seçim aşamasına geldik. Ders seçimi yapmadan önce mutlaka arkadaşlar şurada benim daha önce çekmiş olduğum bir video var. Kayıt yenileme kuralları, bahar dönemi ders seçimi. Bakın şu videoyu mutlaka izlemenizi öncelikle tavsiye ederim. altı dakikalık bir video. Bu videoyu izledikten sonra kayıt yenileme işlemine başlayın. Eğer sorularınız olursa pazartesi, çarşamba yirmi birde, cuma günleri yirmi ikide arkadaşlar canlı yayın açıyorum yarım saatte. Gelip sorularınızı sorabilirsiniz. Aynı zamanda videoların altında yorumlar bölümünde kendi aranızda paylaşımlarda bulunabilirsiniz. Bilen arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlarla güzel bir atmosfer oluşturabilirsiniz. Tabii okumanın yanında bir de en önemli kısım atama aşaması. Bir de Instagram sayfamız var. İlk yoruma sabitliyorum. K P S S atama takip. Hemen hemen her gün böyle bir iki dakika ayırırsanız bütün atama ilanlarını kaçırmamış olursunuz. Çok farklı kurumdan çok farklı atamalar geliyor. Atama ilanlarını takip etmek de ayrı bir zaman, emek. Kolayca K P S S atama takip sayfamızda bu işlemi yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar A O S öğrenci nokta anadolu nokta edu nokta tr adresine geldik. Bakın burada genel işlemler bölümünde kayıt bilgi kısmına tıkladık. Şu an öğrenci durumu pasif yazıyor. Ders seçimi yaptıktan sonra ve ödememizi yaptıktan sonra öğrenci durumunun aktif olduğunu görmeniz gerekiyor. Hemen sol menüde yine genel işlemler menüsünün altında ders ekle sil işlemlerine tıklıyorum. Şimdi burada ödeme yapma kısmı şuradan hemen yapmıyoruz. En son ders seçimi yaptıktan sonra son aşamada kredi kartınızla, internete açık banka kartınızla veya ziraat A T M'lerinden en son aşamada yapıyorsunuz. Önce yeşil ders ekle sil işlemlerine başlaya tıklıyorum. Burada onaylamanız gereken yerler var. Onları onaylayıp sayfanın en altından ileri deyip devam edebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi burada alabileceğiniz dersleri görüyorsunuz. Burada sadece bahar dönemi derslerini alabilirsiniz. Daha önceki videomu mutlaka izleyin. Eğer daha önce bu işlemi yapmadıysanız kırk beş krediye kadar ders alma hakkınız var. Ama birinci sınıflar büyük ihtimal bu sene bahar döneminde kırk beş kredi değil otuz kredi dönem dersi verecek gibi görünüyor. Çünkü yönetmelik değişti. Onunla ilgili kanalda daha önce detay videolarım var. Şimdi ekleye tıklıyoruz. Ben sadece iki tane ders seçeceğim. Şu an görsel iletişim tasarım ikinci sınıftayım arkadaşlar. kırk beş krediye kadar ders alma hakkım var ama ben sadece yoğunluktan dolayı iki tane ders benim için yeterli. Bu dördüncü dönemde benim normalde altı dersim var. İkisinden muaf olmuştum daha önce üniversite mezunu olduğum için, sınavsız ikinci üniversite okuduğum için. İki tanesini de yaz okulunda geçmiştim. Benim bu dönem sadece iki dersim kaldı sene içindeki yoğunluktan dolayı ama siz kırk beş krediye kadar alabilirsiniz. Şurada bakın notlarını yükseltmek için daha önce geçtiğim dersleri alabilirsin düğmesi var ama ben pek tavsiye etmiyorum. Öncelikle F F hiç almadığınız dersleri ve F F zayıf derslerinizi almanızı tavsiye ederim. Sonra tekrar ileriye tıklıyoruz. Bakın burada bu dönem aldığım dersler var. Sağ tarafta da önümüzdeki yıllarda dördüncü dönem şu an altıncı dönem ve sekizinci dönem alabileceğim derslerimi burada görüyorum. Bir kısmını da yaz okulunda alacağım. Yaz okulu ile ilgili Haziran ayında daha detaylı videolarım gelecek.
Evet, derslerimi aldım, onaylıyorum'a tıklıyorum. En son bakın benim üç bin dokuz yüz yetmiş liralık bir ödeme çıktı. Normalde görsel iletişim tasarım dört bin üç yüz liraydı. İki ders aldığım için herhalde iki yüz üç yüz lira bir az ücret çıktı. on altı Şubat'a kadar ödeyebilirim. Ödememi yaptıktan sonra buradan ödeme yapa tıkladıktan sonra kredi kartımla ödememi yapıp daha sonra ana sayfada tekrar genel işlemler kayıt bilgisinde ödemeyi yaptıktan sonra öğrenci durumunun aktif olduğunu görebilirsiniz ve dersleriniz e-kampüse yüklenir. Unutmayın, YouTube kanalımızda pazartesi, çarşamba, cuma yarım saat canlı yayınlarımda sorularınızı sorun. Yorumlarda kendi aranızda paylaşın arkadaşlar. Instagram sayfamız K P S S atama takip ilk yoruma sabitliyorum. Hayırlı olsun. Bahar dönemi nasıl ders çalışmalı videolarım gelmeye devam edecek. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.